Betül Hanım bekliyorum. Bana Ziya Hoca'nın kim olduğunu söyleyeceksiniz.
Semih Bey, ben bunu size gerçekten söyleyemem. Lütfen beni anlayın, lütfen.
Asıl siz beni anlayın Betül Hanım. Bu herif bana kaç defa saldırdı ya. Şimdi onu şikayet etmemem için uğraşıyorsunuz. Hayır, bu adam sizi niye bu kadar ilgilendiriyor ben anlamıyorum.
Semih Bey,
Bakın sakın bana mahallemizin hocası o yüzden saygı duyuyorum falan demeyin. Bu ondan öte bir şey.
lütfen ısrar etmeyin. Lütfen, ne olur.
Peki, o zaman ben kendisini şikayet ediyorum.
Hayır, hayır durun. Ne olur şikayet etmeyin, tamam. Söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Semih Bey, Ziya Hoca benim öz abim.
Yani Ziya Hoca senin öz abin öyle mi?
Evet. Lütfen Semih Bey, yalvarırım şikayet etmeyin, ne olur. Ne olur.
Tamam, yani niye bunu saklıyorsunuz ki? Bunda gizlenecek ne var ben anlamadım.
Ya gizlenecek bir şey yok, yok da.
O zaman?
Ya bunu böyle ayaküstü konuşmasak ha?
Tamam, bir yere oturalım, bir çay içelim, bir şey içelim. Buyurun lütfen.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Semih Bey, Ziya Hoca'nın abim olduğunu kimseye söylemeyin lütfen. Ya abime de bildiğinizi söylemeyin çünkü biz kimseye söylemiyoruz. Eğer duyarsa çok kızar bana.
Yani siz kardeşsiniz. Yani Ziya Hoca senin abin. E bunu niye saklıyorsunuz ben anlamıyorum.
Öyle yani saklamamız gerekiyor şu an. Kimse bilmemeli. Bunun nedenini şu an size anlatamam.
Peki ya Cansu Hanım?
Kim? Cansu kim?
Siz Cansu Hanım'ı tanımıyor musunuz?
Yo. Tanımam mı gerekiyor?
Lan ne oluyor be? Cansu da sahte abla mı şimdi? Ulan Ziya Hoca neler çeviriyorsun sen ya? İyi ama iyi. Elime bir koz daha geçti. Görüşeceğiz seninle Ziya Hoca.
Semih Bey, tanımam mı gerekiyor benim Cansu Hanım'ı? Kim?
Kimi?
Yahu biraz önce Cansu Hanım diye birinden bahsetmedin mi?
Ben. Ha, Cansu Hanım. Cansu Hanım aslında çok da e, önemli de biri değil yani.
Nasıl önemli biri değil? E niye o zaman ben tanıyor muyum, tanımıyor muyum diye böyle merak edip sordun? Ama şimdi şöyle bir şey var Semih Bey. Ziya Hoca'nın abim olduğunu söyleyerek ben sizin en büyük sırrımı paylaştım. Siz de bana anlatın lütfen, merak ettim.
Cansu Hanım, ee, benim ablam.
Evet. Kim? Ablanız mı?
Evet.
İyi, iyi de yani benim sizin ablanızı tanımam... Yani niye tanıyormuşum gibi konuştunuz? Ben hiçbir şey anlamadım şu an.
E, çünkü Cansu Hanım ablam benim sırrım.
Ne sırrı?
Çünkü Cansu ablamın benim ablam olduğunu kimse bilmiyor. Ne kadar çok ortak yönümüz var değil mi?
Ay niye saklıyorsunuz ki ben onu anlamadım.
Siz Ziya Hoca'nın abiniz olduğunu niye söylemediniz?
Ee, ama şey ben şimdi bunu çok merak ettim. Benim konuyu kapatalım da. Niye? Çok merak ettim.
Ben de merak etmiştim. Bakın Betül Hanım, eğer Ziya Hoca'nın sizin abiniz olduğunu bilseydim, karakola gidip şikayetçi olmazdım. Emin olabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ee, <clears throat> benim şimdi gitmem gerekiyor. Apar topar böyle peşinizden geldim. Zaten bir yığın hastam var, bekliyorlar. Ben gideyim.
Ben sizi bırakayım.
Yok hayır, zahmet etmeyin. Teşekkürler.
Yok, hayır, zahmet değil, bırakayım. Ne olacak?
Hayır ben giderim, teşekkür ederim.
Ya iki adımlık mesafe.
İyi günler Semih Bey, ben giderim.
İyi tamam git. İyi günler. Bağırsaydın kıza. Allah. Nasıl ayıp oldu ya?